Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda Peugeot 206 aracımızın bagaj lambası yanmıyor. Bunun çözümüne bakacağız. Neden kaynaklı yanmadığını araştıracağız. Bununla ilgili ön bilgi olarak genelde ampul patlayabilir. Bunun haricinde sokette oksitlenme meydana gelmiş olabilir. Tesisatta kopukluk ya da bagaj switch'inde sıkıntılar olabilir. Bunlara bakacağız. Lambamızı sökmeye başlayalım. Göstermiş olduğum bu noktadan parmağımızı ittirerek dışarı rahat bir şekilde çıkmasını sağlıyoruz. Burada yapacağımız işlem soket kısmına bastırarak lambayı serbest bırakacağız. Ampulümüzü çıkartarak kontrolünü yapacağız. Bazen ampuller sağlam görünür fakat çalışmıyor olabilir. O yüzden ampulün değişmesini tavsiye ederim. Buradaki tesisat kısmına bakacağız. Herhangi bir oksitlenme var mı? Oksitlenme varsa yağlayıcı sprey sıkarak oksitleri gevşetebiliriz. Bez yardımıyla temizleyebiliriz. İnce bir zımpara varsa da temizleme işlemini yapabiliriz. Şayet bunlarda bir sıkıntı yoksa bu araç 206 switch bagaj kapağı içerisinde yer alıyor. Bagaj kapağı kaplamasını sökerek içerisindeki switch'e bakacağız. Göstermiş olduğum gibi silecek motorun olduğu kısımdan sökmeye başlayacağız. Yavaşça esneterek çıkartabiliyoruz. Burada gördüğünüz şu switch kısmını kontrol edeceğiz. Bu switch'ten kaynaklı çalışmıyor olabilir. Burada soketler gevşemiş olabilir. Sokette oksitlenme olabilir. Ya da switch mekanizmasında bir arıza meydana gelmiş olabilir. Bunu kontrolünü yapacağız. Bununla ilgili önce direkt bir bağlantı yapacağım. Soketi çıkartacağım, artı ucunu. Şasedeki eksi uca temas ettireceğim. Bu şekilde lambanın yanıp yanmadığını kontrolünü yapacağım. Şayet lamba yanıyorsa o zaman tesisatta bir sıkıntı yok. Soketlerde bir oksitlenme yok. Bagaj switch'i kaynaklı arıza olabilir. Bunu bu şekilde tespit edebiliriz. Şimdi lambamızı tekrar yerine taktık. Soket switch'i takmadan artı ucu eksi uca değdirip kontrol yapacağım. Göründüğü gibi yanıyor. Bu şekilde kontrol yaptığımızda switch'te arıza olmadığını tespit ettik. Şu normal şartlarda lambamız yanıyor. Bu şekilde artı ucu eksi uca değdirdiğiniz zaman normalde soket switch'e takılı olduğunda çalışmıyor. Switch'ten çıkartıp artı ucu eksi uca dokundurduğunuzda çalışmaya başlıyorsa switch arızalı demektir. Bu şekilde tespitini yapabilirsiniz. Bazı araçlarda switch bu şekilde bagajın içerisinde yer alır. Bazı araçlarda da resimde görmüş olduğunuz gibi dışarıda görebileceğiniz bir noktada montaj yapılmıştır. Bunların kontrolünü gene aynı şekilde biraz önce göstermiş olduğum gibi soketi yerinden çıkartarak direkt dokundurarak temas ettirebilirsiniz.
Tekrar soketimizi taktık. Montajımızı yapacağız. Önce soket kısmını iç kısma doğru takacağız. Sonra biraz önce çıkarttığım gibi dış kısmında içe doğru aktararak montaj işlemini bitireceğiz. Bu işlemleri yapmamıza rağmen arıza düzelmiyorsa sigorta kutusuna bakmamız gerekir. Her aracın sigorta kutusu birbirinden farklıdır. Bu araç kitapçığında yazabilir. Sigorta kapağını söktüğümüz zaman kapak üzerinde fotoğraflar vardır. Kataloglar vardır. Bu katalog üzerinde değerler yazabilir. Bunlar da yoksa internetten faydalanabiliriz. Bunlar da yapamıyorsak sigorta tablosu üzerindeki sigortaları tek tek sökerek kontrolünü yapabiliriz. Patlak sigortayı değiştirerek sorunumuzu çözebiliriz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.